Tabii bizim mesleğimizin de kendimize has zorlukları var. Ama önemli olan sevmek. Sevdikten sonra o zorluğu hafifletiyorsunuz siz kendinize. Kolay geliyor. Sokaktayız, motordayız. Yeri geliyor kar kış oluyor. Ama bunların hepsini bir tarafa koyarsak diğer tarafta dimdik duran bir Türk kadın polisi var karşınızda. Yapıyoruz, bize kolay geliyor. Sevdiğimiz için özveriyle bu şekilde yapıyoruz. Ana arterlerde, merkezin anonsladığı kaza bölgelerinde biz tabii araçlara göre 2 dakikada geçip aracı işte çekici sürede yol dışı yapıp akım trafiğe açıyoruz. Tabii ki arabaya göre motorlar daha hızlı bu işlemi sağlıyor. Bu şekilde. Bazen bize karşı olmasa bile sürücüler kendi arasında şiddete kadar geçebiliyor. Biz bu anlarda direkt ortam gerilmesin, o noktaya gelmesin devreye giriyoruz, müdahale ediyoruz. Bazen merkez anons yardımıyla takviye ekip istiyoruz. Çok karşılaşmamakla beraber karşılaştığımızda bu şekilde müdahale ediyoruz. Gurur duyduklarını söylüyor. Özellikle annem ve babam sürekli. Mesela ben aslen Boluluyum. Bolu'da da trafik polislerini gördüklerinde ellerinden geldiğince yardımcı olduklarını söylüyorlar. Küçük çocuklar bir kere selam vermeden geçmiyorlar. Düdüğe özellikle yeşil, biz genelde trafik polisi gördüklerinde sürekli yanımıza gelip selam vermeden gitmiyorlar. Onun dışında 15-16 yaşında genç kızlar, erkek kardeşlerimiz, genç kız kardeşlerimiz geliyor. İşte abla bizim de hayalimiz, sence yapabilir miyiz? İşte ağır mı, zor mu, yapabiliyor musun? Bu şekilde sorular soruyorlar. Ben ya bu noktada şunu söyleyebilirim. Onlara örnek olduğum için çok gurur duyuyorum. Ben diyorum ki bir kadın isterse her şeyi yapabilir. Yapabiliriz. Yani bizim o gücümüz var. Ama hepsinden önce içinde bayrak sevgisi, vatan sevgisi olan her Türk evladının gözlerinden biz o gururu hissediyor ve bununla gurur duyuyoruz.
Polislik benim aslında çocukluk hayalimdi. Etrafımda da akrabalarımda da yakın çevremde de çok fazla polis olduğu için ne kadar özverili çalıştıklarını gördüğüm için çok özendim aslında. Polis olmaya bu şekilde karar verdim. İstediğim bir meslekti. Severek yapıyorum. Çok mutluyum, gururluyum. Ankara öncelikle bir memur şehri olduğu için mesai giriş ve çıkış saatlerinde yoğunluk yaşıyoruz. Doğal olarak Kızılay'da Ankara'nın merkezi olduğu için biraz daha fazla yoğunluğumuz oluyor. Vatandaşlarımızın daha rahat ulaşımını sağlamamız için sorun yaşamadan iki tarafında bizim için de vatandaşa sorun olmadan yaşaması için kısa süreli olarak kısıtlamalar yapıyoruz. Tabii ki bunların altını çizerek söylemek isterim. Kısa süreli. Bu şekilde yoğunluğu azaltmaya çalışıyoruz. Gerek KGS kameralarımızdan, bölge amirlerimizce Ankara genelinde görevli olduğumuz bölgelerde yapılan yoğunluk tespit edilerek bize bilgi veriliyor. Biz de üzerimize düşen görevimizi ifa ediyoruz. Nerede yoğunluk varsa orada görev yapıyoruz. Çocukların polis olsa size çok güzel yakışıyor. Çok güzel görev yapıyorsunuz. Sizleri gördükçe gurur duyuyorum diye hayırlı dualarını alıyoruz. Bunlar çok hoşumuza gidiyor. Mesleğimizin aslında en güzel yönü bu şekilde böyle güzel yorumlar, tepkiler almak. Bir bayanın isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Özellikle erkeklerin yaptığı bütün her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden örnek teşkil ettiğimi düşünüyorum. Genellikle çok yoğun ihbarlar alıyoruz. Öncelikle bunu söylemek isterim. Bunun için şube müdürlüğümüz emrinde sivil ekiplerimiz çalışıyor. Erken böyle tespit edebilmek için. Genellikle bu tarz polisin olmadığı yerlerde bu tarz olaylar olduğu için sivil ekiplerimiz bu konuda çok iyi ilgileniyor bu konularda. Biz yağmur, çamur demeden, kar, kış demeden görevimizin 7/24 başındayız. Ben giderim, benim yerime başka bir arkadaşım gelir, başka bir silah arkadaşım gelir. Dediğim gibi kesintisiz olarak yağmur, kar, asıl en büyük görevimiz bu zamanlarda oluşuyor. Çünkü vatandaşımız mağdur oluyor böyle durumda, özellikle kar yağışı durumlarında. Vatandaşımıza bir yardım eli uzatmak bizim hoşumuza gidiyor. Açıkçası ben çok gurur duyuyorum yaptığım meslekten dolayı. O yüzden bazen diyorum ki iyi ki trafik polisi olmuşum.